Evet, Seyyid-i Şehri'nin <clears throat> Telhisi Usulü Fıkhından okumaya devam ediyoruz. üç yüz yetmiş dördüncü sayfada kaldık. Kıyasla ilgili konuları okumaya devam ediyorduk. Beşinci bahis, bahsi hamis oraya geldi. Yayının kontrolünü yapayım. Ses durumunu. Evet. Evet, ses durumu iyi. Bahsi hamis, kıyasın aksamı, istihsan. Kıyasın kısımları dedikten sonra istihsan başlığını attı. İstihsanı demek ki kıyasın bir alt başlığı olarak değerlendiriyor hoca. dört yüz birinci maddeden devam edelim. Haydi bismillah. <coughs> Kıyas iki türlüdür. Birincisi kıyası celidir, açık kıyas. Veç ve illetine ifham-ı müçtehidin tebadür ve intikal eder. Yani bu kıyasın nasıl olduğu, illetinin ne olduğunu müçtehitler derhal onu anlarlar, kavrarlar. Yani açıktır, illeti gözükür. Kıyası lafzi, kıyas lafzı mutlak zikrolundukta bu mana murat olunur. Yani kıyas denildiği zaman bu açık kıyas kastedilir. İkincisi kıyası hafidir, gizli kıyastır. Vecih ve illetine ifhamı müçtehidin tebadür ve intikal etmez. Bu kıyasın nasıl olduğu, illetinin ne olduğu, müçtehitler bakar bakmaz bunu anlamazlar. Yani bunun illetinin ne olduğu üzerine biraz kafa yormak gerekir. Kıyas lafzının kıyası celide, istihsan lafzının da kıyası hafide istimali galiptir. Dolayısıyla kıyas dendiği zaman akla gelen açık kıyas, celi kıyastır. Ama istihsan denildiğinde kastedilen de hafi kıyas, yani gizli kıyastır. dört yüz ikinci madde. Bazen istihsan zikr olunur da kıyası hafiden eam bir mana murat olunur. Bazen istihsan denildiğinde gizli kıyastan daha genel bir mana kastedilebilir. Bu tesmiye furu kitaplarında şaidir. Genelde furu fıkıh kitaplarında bu şekilde e, istihsan şeklinde isimlendirilmesi daha yaygın olarak kullanılır.
Ama istihsan dendiğinde kıyası hafiden daha genel bir mana kastedilmiş olabilir. Bu manaya göre istihsan, kıyası celiye mukabil bir delildir ve dört türlüdür. Yani bu durumda kıyası hafiden daha genel manasında istihsan denildiği zaman kıyası celinin karşıtında olan bir delil kastedilir ve dört türlü istihsan olur. İstihsanın türlerine geldi. Birincisi bir eser, yani hadis olur. Yani burada kıyasla zihnin elde ettiği hükmün aksine bir hüküm getiren bir hadis veya eser olabilir. Hadis, peygamber sözlerine hadis, sahabeden aktarılan veya peygamberin takrirlerine de eser diyorlar genel olarak. İcarede olduğu gibi, kiralama akdinde olduğu gibi, zira icarede makud aleyh, yani üzerinde akit yapılan şey ma'dum olduğundan, yani ortada olmadığından aslında ilke olarak ma'dumun satışı söz konusu olamaz. Yani kiralamada üzerinde akit yapılan şey kiralanan eşyanın veya gayrimenkulün menfaatidir. O da ma'dumdur, yani ortada yoktur. Ve akit ancak bir mevcut üzerine var olmak lazım geldiğinden ve akdin var olan, mevcut olan bir şey üzerine yapılması ilke olduğu için, kural olduğu için kıyas. Bu kıyas cevazı icareden abadır. Yani kıyasa göre ortada olmayan bir şeyin satımı söz konusu olduğundan dolayı kıyasa göre icarenin, kira akdinin caiz olmaması gerekir. Kıyas bunu reddeder. Lakin istihsanen, fakat istihsana göre ecirin ücretini amir olan hadisi şerif ile tecviz olunmuştur. Yani kiralanan ya da bir işte çalıştırılan bir kimsenin ücretinin verilmesini emreden hadise göre kiralama akdinin caiz olduğunu görüyoruz. Hadis var yani. Oraya dipnot düşmüş. Dipnotta ne diyor? A'tul ecira ücretehu kable en yeciffe ırkahu. İşçinin ücretini teri kurumadan ödeyiniz hadisine göre. Dolayısıyla bir kimseyi bir iş için kiralamak caiz olmasının sebebine kıyasa göre aykırı, gayrimenkul diye düşünmüştüm ben. İşçi kiralamaktan bahsediyor. Aynı sonuca çıkar ki. Ve keza selemde olduğu gibi, selem nedir? Para peşin, mal veresiye olan akitlere selem denir. Hînü akitte, hîni akdi selemde, selem akdi esnasında makut aleyhin, yani üzerinde akit yapılan şeyin mağdum olmasından naşi kıyasen selem caiz olmamak lazım gelir. Akit esnasında satılan mal ortada olmadığı için kıyasa göre selemin caiz olmaması gerekir.
Selem ak, e, akt ettiğinizde keyli malum ve vezni malum ile eceli maluma deyin akt ediniz. Hadisi şerif bu. Selem yaptığınızda belli bir ölçüyle, belli bir tartıyla, belli bir süreye kadar akit yapınız. Yani ölçüyü, tartıyı ve süreyi belirleyiniz. Mealindeki hadisi şerif ile muktezai kıyas, yani kıyasın hükmü, kıyasın gereği terk olunmuş ve selem tecviz edilmiştir. Selemin caiz olmasını hadis gösteriyor. Dolayısıyla kıyasen selemin caiz olmaması gerekir. Bu birincisi, yani eser sebebiyle istihsan. İkincisi icma olur. İcma sebebiyle istihsan deniyor buna. İstisna, yani sipariş akdi gibi. İstisna bey-i madum kabilinden olarak kıyas ademi cevazını iktiza ederse de, yani istisna, sipariş akdi, ortada olmayan şeyin satışı cinsinden olduğu için kıyasa göre bunun caiz olmaması gerekirse de tema, teamülüne binaen, yani insanlar arasında yaygın olarak kullanımından hareketle bil icma, icma ile kıyas ile amel terk olunarak terk ve istisna tecviz edilmiştir. Yani insanların hem burada icma var hem de ihtiyaç da var. Yani insanların kendisine ihtiyacından ve toplumun sipariş yoluyla alışveriş yapmasından dolayı e, istisna akdi kıyas terk edilerek istihsanı caiz görülmüştür. Üçüncüsü zaruret olur. Yani bu da zaruret sebebiyle istihsandır. Havuzların ve kuburların tehareti. Ee, kubur derken kabirleri mi kastetti? Havuzların kuyu, kuyudur. Ha tamam. E, nokta gözükmüyor ama kuyudur. Havuz ve kuyuların temizliği gibi. Zaruret sebebiyle istihsanın örneği havuz ve kuyuların temizlenmesi veya temiz olması meselesi. Bunlar teneccüs ettiği vakit, yani bunlara bir pislik, necaset bulaştığı zaman üzerlerine su dökmek kabil olmadığından, yani suya, kuyuya veya havuza bir pislik düştü. Siz onun üzerine su dökerek onu temizleyemezsiniz. Böyle bir şey mümkün değil. Kıyasen tahir olmamaları icap eder. Kıyasa göre kuyuya veya havuza bir necaset düşerse o su ebediyen pislik olması gerekir. Ancak teamülü nas zaruretine mebni, insanların e, bu suya olan ihtiyaçlarının zorunluluğundan sebeple istihsanen kıyas ile amel terk edilmiş ve bunların tehareti kabul olunmuştur. Yani belli, diyelim ki kuyulardan belli miktarda sular boşaltılarak düşen pisliğin durumuna göre, mesela fare düşüp ölmüşse yirmi kova, efendim güvercin düşüp ölmüşse otuz kova veya işte bir e, e, koyun düşüp ölmüşse e, belli oranlarda boşaltılarak, suyu boşaltılarak kuyudan e, temiz olduğuna hükmedilmiştir. İstihsanen, yoksa kıyasa göre asla temiz olmaması gerekir. Ve dördüncüsü kıyası hafi olur. İstihsanın dördüncü türü de gizli kıyas istihsanıdır. Bunun da örneği yırtıcı olan kuşların artığının tehareti gibi, yırtıcı kuşların artığının temiz olması bunun örneğidir. Tuyur, e, tuyuru lahimenin e, eti haram olduğundan, yani vahşi e, kuşların eti haram olduğundan, sair sibai behaim artığı gibi diğer vahşi hayvanların, yani kuşların dışındaki diğer vahşi hayvanların artığında olduğu gibi bunların suru da, yani su içtikleri sudan geri kalan artıklar ise haram olmak muktezai kıyastır. Kıyasa göre vahşi hayvanların artığı e, haramdır. Vahşi kuşların artığı da haram olması gerekir. Lakin fakat istihsanen kıyası hafiye mebni, gizli kıyasa dayanarak tahir addolunmuştur. Yani vahşi kuşların artığı da temiz sayılmıştır. Neden? Şöyle ki siba-ı behaim, yani vahşi hayvanlar necesi ayn değildir. Yani zatları itibariyle necis değildir. Lakin bunların lisanıyla laşeleri ekil ettiklerinden, bunlar dilleriyle leş yedikleri için lüabı teneccüs eder. Yani salyalarına o leş bulaşır. Ve içindeki e, suyun e, bakisine karışır. Dolayısıyla bu leş yiyen hayvanlar bir su içerse yani dillerine, salyalarına o leşin e, bulaşmasından dolayı su içtikleri zaman o e, ağızlarındaki artıklar suya karışır yani. O da teneccüs eder. Dolayısıyla suyu da kirletir. Lakin siba-ı tuyur, fakat vahşi kuşlar suyu minkarıyla alır. Yani gagalarıyla alırlar. Minkar bir nev kemiktir. Gaga bir tür kemiktir. Meyyitin bile izamı necis olmadığı cihetle, ölünün kemiğinin necis olmadığından hareketle, zihayat tayırın, yani canlı olan kuşun azmi, kemiği necis olmayacağı o ev, evla bir tariktir. Yani dolayısıyla bir kemik necis değilse canlı olan kuşun gagası da e, temizdir. Yani kemik necis olmazsa kuşun gagası da necis olmaz. Bu halde onunla içindeki suyun bakiyesi de necis olmayıp tahir olur. Dolayısıyla gagasıyla su içtiği zaman suya herhangi bir şey bulaştırma ihtimali olmadığından dolayı o kuşun artı olan su da temiz olur. Şu kadar ki, ancak bir izah yapacak. Meyte ve O necis galiba, yani noktaları çıkmamış. Eklinden ihtiraz etmediği cihetle, yani bu leş ve pislik yemekten kaçınmadığı için bu tür vahşi kuşlar, e, suurunu içmek mekruhtur. Yani onun artı olan suyu içmek mekruhtur ama başka amellerde kullanılabilir. dört yüz üçüncü madde. İstihsanın aksamı erbaasından dördüncüsünün, yani delili kıyası hafi olanın, yani gizli kıyas olanın sureti uhraya teaddisi sahihtir. Yani başka bir şekilde de e, onun teaddi etmesi, hükmünün taşınması geçerlidir. Ama diğer üç kısmı, yani kıyası hafi dışındaki olan istihsan türleri, yani delili eser, icma ve zaruret olan icma türleri taaddi etmezler. Yani onlar kıyasa konu olamazlar yani. Çünkü bunlarda e, e, kıyastan udul edilmiştir. Orası silik çıkmış. Metne bakalım. E, kaçıncı sayfaydı? üç yüz yetmiş altıncı sayfa. Süneni kıyaslanmış. Çünkü bunlarda süneni kıyastan, yani kıyasın normal işleyişinden udul edilmiştir, dönülmüştür. Örnek veriyorum. Mesela bayi ve müşteri, alıcı ve satıcı semenin miktarında ihtilaf ettiklerinde, yani o akde konu olan malın fiyatı üzerinde, ücreti üzerinde anlaşmazlığa düştüklerinde ve ikameyi beyineden aciz olduklarında ve her ikisi de iddialarını ispatlamak için şahit getiremedikleri durumda oldukları surette nazar olunur, konu incelenir. Eğer bu ihtilaf mebi'in kabzından evvel vaki olmuş ise, yani bu e, semen üzerindeki, fiyat üzerindeki anlaşmazlık malın e, müşteri tarafından kabzından önce gerçekleşmişse, kıyasen müşteri ziyade-i semeni münkir olmak hasebiyle, kıyasa göre fazlalık akitteki, yani üzerinde konuşulan fiyattaki fazlalığı müşteri inkar ettiği için olmak hasebiyle onun yemin etmesi lazım gelir. Müşterinin yemin etmesi gerekir. Çünkü el beyinetü lil müddai vel yemin ala men enker. Yani iddia sahibi şahit getirir, inkar eden de yemin eder. Ama burada şahit getirmeleri mümkün olmadığına göre müşteri ne diyor? O fazlalığı ben kabul etmiyorum diyor. İnkar ediyor. O zaman müşterinin fazlalığın olmadığına dair yemin etmesi gerekir. Lakin Mecellenin bin yedi yüz yetmiş sekizinci maddesi mucebince istihsanen her ikisine yemin ettirilir. Yani hem alıcıya hem satıcıya yemin ettirilir. Bayi'in yemin etmesi müşterinin zamında semen olan şey mukabilinde mebi'in vücubu teslimini inkar etmesinden naşidir. Peki hani müşteri fazla fiyatı reddettiği için, inkar ettiği için yemin ediyor. Bayi niye yemin ediyor? Bayinin yemin etmesi de e, e, o da müşterinin e, e, şeyinden dolayı e, üzerinde anlaşmış oldukları malın teslim etme zorunluluğunu inkar ediyor. Yani o parayı vermezse ben onu teslim etmiyorum dediği için burada bayi de bir inkar durumuyla karşı karşıya. O yüzden ikisinde yemin etmesi gerekir. Müşterinin yemin etmesi dahi ziyadeyi semeni inkar ettiğindendir. Müşteri zaten fazlalığı inkar ettiği için yemin etmektedir. İşte buradaki hükümü tehalüfün, yani yemin etme hükmünün esası kıyası hafi olduğundan, gizli kıyas olduğundan evvela tarafeynin veresesine intikal eder. Yani iki taraftan birisi veya her ikisi de ölürse onların mirasçılarına intikal eder bu yemin etme yükümlülüğü. Yani bayi ile müşteri kabilül kabz, kablel kabz, fevt olup da kabiz gerçekleşmeden önce ölürseler satıcı ve alıcı, verese semenin miktarında ihtilaf etseler, mirasçılar da o malın fiyatı üzerinde anlaşmazlığa düşseler, hukuku ibatta mevrislerine, mevrislerinin makamında kaim olduklarından, mirasçılar kendilerine miras bırakanların yerine geçtiklerinden dolayı iki tarafın veresesi de taklif olunur. Yani her iki tarafın mirasçıları da yemin teklif edilir. Bu birinci durumdu. Saniyen ikinci olarak icareye teaddi eder. Yani buradaki e, hüküm, e, illeti, hükmü icareye de geçebilir. İcarede de uygulanabilir. Yani satışla sınırlı olmaz. Şöyle ki mecellenin bin yedi yüz yetmiş dokuzuncu maddesi mucebince müstecir henüz mecurda tasarruf etmeden kiralayan kimse henüz kiraladığı gayrimenkul üzerinde veya işçi üzerinde tasarrufta bulunmadan ücretin miktarında mucir ile ihtilaf ettikte, yani kiraya verenle kiralayan <clears throat> henüz e, kiraladığı gayrimenkul üzerinde tasarruf etmeden anlaşmazlığa düştüklerinde ispattan izhar-ı aciz halinde ve her ikisi de iddialarını ispatlamaları mümkün olmadığı durumda hükmü takallüf icra olunur. Dolayısıyla her ikisine de yemin teklif edilir. Yani ne yaptı? Bey için olan hükmü, istihsanla elde edilmiş bey için olan hükmü kira içinde uyguladı. Yani kıyas yapabildi şeyde.
E, gizli kıyasta. <clears throat> Ama bayi ile müşteri beynindeki ihtilaf, anlaşmazlık, mebi'in kabzından sonra ise, yani kabızdan önceki durumda kira akdinde kıyas yapılabilir. Ama kabızdan sonra anlaşmazlık çıkmışsa yine tehalüf cari ise de, yine her iki tarafa yemin teklif etmesi mümkünse de, geçerli ise de esası kıyas hafi değildir. Burada her iki tarafa yemin teklif edilmesinin kaynağı gizli kıyas değildir. Belki yani aksine mütebayian ihtilaf edip de mebi kaim olursa, alışveriş yapanlar anlaşmazlığa düşüp de mal olduğu gibi ortada durursa tehalüf olunurlar, yemin teklif edilirler ve yek diyere red ederler ve her birlerine karşı inkarda bulunmuş olurlar. Mealindeki şey birbirlerine malı ve ücreti teslim ederler. Mealindeki hadisi şeriftir. Yani burada artık gizli kıyas değil, istihsanın sebebi ne oldu? Nas oldu, eser oldu. Dipnot düşmüş, hadisin metnini veriyor herhalde. İzâ ihtelefa el mütebeyyiâni ve sil'atu gâimetun tehâle'a ve teratta, yemin ederler ve mallarını birbirlerine iade ederler. Bu sebepten iş bu tehalüf varise teaddi etmez. Bu yüzden de eğer adamlar ölecek olursa alıcı satıcılar efendim mal tesliminden sonra burada artık e, mirasçılarına da bu intikal eder denmez yani. Dolayısıyla bu bir geçişli hüküm değil. Eser sebebiyle istihsan olduğu için. dört yüz dördüncü e, maddeye geldik. Kuvvet ve zaaf itibariyle kıyas iki türlüdür. Güç açısından, yani zayıflık ve güçlülük açısından kıyas iki türlüdür. Kıyası zayıfül eser, kıyası kaviyyül eser dedi. E, bu istihsanın dışında bir konu olduğu için <clears throat> burada kalalım. E, bir sonraki dersimizde bunu okuyalım inşallah.